Arkadaşlar hepinize sevgiler, saygılar. Ben Gökhan. Bu kanalda yaklaşık 6 yıl, 7 yıllık emeğimiz oldu ama bildiğiniz üzere bugün de açıkladım. Instagram story'imde de açıkladım arkadaşlar. Artık bu kanala video atacak motivasyonu kendimde bulamıyorum. O yüzden arkadaşlar ben bu kanalı kullanmayacağımı ifade etmek isterim. Nereye video atacağımı da çok kısa bir şekilde ifade edeyim. Arkadaşlar Ayaz Game Tr 2 kanalına ve PES Mobile TR kanallarına ikisini de açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Oradan sizler gidip benim oradaki videolarımı da tekrardan izleyebilirsiniz. Buradaki videolar duracak arkadaşlar. İsterseniz o videoları izlemeye devam ediniz ama ben bu şekilde bir açıklama videosu da sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Umarım beni anlayışla karşılarsınız. Çok özel sebeplerden dolayı şu an bu kanala içerik atmayacağımı ifade edeyim arkadaşlar. Dediğim gibi Ayaz Game Tr 2 ve PES Mobile TR kanallarından gelip abone olun. Artık yeni yerimiz orası.